İnan ki ağlamadım.
Herif fena çalmıyor aslında ha.
Yüreğim yanıyor be abi be, yüreğim be. Gözlerimdeki yaşlar çığ gibi yağar böyle her gece.
Ben bu çamaşırları tabelacı Yunus Efendi'ye verip geleceğim. Uyanırsa çöp tepmeye gitti dersin, tamam mı?
Bana ne, bana ne, ben de geleceğim.
Olmaz kız. Bokun donar bu soğukta.
Ne söylesem boş.
Ne söylesem
Necmi abi be, sen de tıngırdat şu bongoyu be, hadi be.
Yok baba, ikimiz de yorgunuz bu gece.
Ya yok mu yeni beste abi şöyle icazdan?
Var bir tane ama daha yarım.
Ya yarım varım oku be Necmi abi ya, efkarlıyız zaten ya.
Ee, nerede bunun dalga metrosu? Ha.
Hadi be, oku be.
Yüreğimde bir orman var yanıyor. Ağacıyla, yaprağıyla, dalıyla. Yangın gözlüm e, nasıldı ya?
Ya Necmi abi amma fena yanmışsın ha. Kim bu yangın gözlü?
Kim bilir? Yüreğimde bir orman var yanıyor.
Yeter ulan artık! Ayı boğuluyor zannediyorum be!
Güzel söz söyledin. Ayı boğuluyor.
Ağacıyla.
<laughs> İyi buldum ha! Yalan mı? Ayı boğuluyor sanmıyor muyuz ha?
<laughs> Ulan topal, bir daha çal da ayı boğulsun ha.
Ey! Otur lan! Ayı sesi çıkar lan. Nasıl bağırırmış ayı göster lan bize. Hadi lan kalkma lan sen de. Kim çözdü lan senin ipini?
Hadi hadi gidelim hadi.
Terliliğim hele bir tek köpeğe yedirmez miyim? Ulan namussuz mu olacağım başımıza? <laughs> Orospu mu olacağım? Baban yaşında yaşlı kafana bunu devlet. Nedir bu kavga böyle ya? Bıktık bu kadının kavgasından. Eee, doğraydım. Geberteyim en iyisi sizi ya.
Defol! Allah seni yok etsin!
Yapma ya! Ya yeter ya yeter!
Neydi başıma getirdin?
Ya verdimse ben verdim ya!
Allah kahretsin. Seni utanmadan verdim diyor. Hay Allah bela! Ulan bela lanet okutturma bana!
Ya daha ne istiyorsun ya? Adam çengeli çalgılı düğün yapacak bana. Getirecek koca bir sandıkta eşya. E bir de belediye nikahı yapacak bana.
Ne yapacak belediye nikahı? Seni Allah kahretsin. Utanmıyorsun bir de bunları konuşmaya. Allah belanı versin senin.
E yeter ya da!
Kız salladın. Ağlayacaksan o ayyaş topal gelemedi hala güvey evinden diye ağlaş.
Gelir o şimdi. Kurdu on arabalık bir konvoy. Öyle girecek mahalleye. İçinde de böyle ceviz sandıklı da eşya getirecek bol bol. Şan olsun maksat.
On araba ha, sandık sandık eşya ha.
Ya. Ya.
Çatlayacak bazıları.
Oh oh.
Hı, on araba eşyaymış.
Tabii.
Evet.
Lan, ulan, ulan!
<laughs> Ya ya ya.
Ulan sonra vurma ulan şu hayvanlara
Aslan kocam geldi
Ya
kırmızı be!
anne.
ya.
Ulan hayvan ne anlar be dayaktan be!
Ya
Yaşasın.
Allah Allah!
ya.
Aslan kocam geldi. Aslan kocam geldi.
Dur.
Yaşasın.
<laughs> Alın lan size. <laughs>
Kocacığım.
Haydi alın lan siz de.
Bir babanın gönlünü edemedin serseri, edemedin.
Abime yarasın. Aman gülelim, canım gülelim, oyna bana gülelim, çal bana gülelim.
Takı başlıyor, herkes sıraya geçsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dış ticaret üyemiz Fatih Bülbül'den bir tane bilezik, alkış. Süper babaanne. Bir tane yorgan takımı babaannemiz, süper babaannemiz. Alkışlarla herkes alkışlasın bakayım. Zor abimizden Necmi abimize beşi bir yerde.
Hadi tak şunu Necmi abi.
Alkış. Mahallemizin zor abisi, fedakar abisi. Delikanlısı, aso delikanlısı. Bam bam.
Ee, çalın bir kopartık daha.
Yazık.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlar.
Ah ulan ah be. Hey, durun lan durun. Kulak kesilin bana. <laughs> Bu yaşlı beyaz kertenkele aldı gül gibi roman kızını. Ama ispatlasın bakalım şimdi bize. Asıl roman gibi damat olacak mıymış bakalım. Hadi gel Necmi abi. Gelin bakalım ey ahali, ey romanlar. Ey be, gelin şöyle bakayım. Başlıyor şimdi büyük imtihan.
Bok olacak bize layık. Katana beygiri gibi madam. Bir bile açamaz kızıma da utanmadan iç güveysi gelir benim fakirhaneye.
Getir bakayım lan oradan şu sağlamları. Beygir kovasını da getir. Getir. Koy şuraya. Ee, bakalım layık olacak mı romanlara? Uzat bakayım. Dök. Dök lan. Dök. Hey be, dök. Koy lan. Hey be. Hadi Necmi abi
Ne?
İç kocacığım, aslan kocam, yarısım benim, iç.
göster bakalım bize. İç bakalım.
Bunu mu içeceğim ben şimdi?
Kaldır çift dudağı.
Aslan kocam benim.
Ha, bunu?
İç kocacığım, iç, aslan kocam.
Görsün bakalım cümle alem Necmi abimi.
İçerim ulan.
İçsin içsin. Bu zaten bu yaşta anca üstüne işer senin.
Haydi bakalım.
İç, iç, alkış, alkış lan.
Aslan kocacığım, aslan kocam benim.
Oh.
Aslanım benim.
İşte ulan.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bacılarım ve bilumum gariban arkadaşlarım.
Bitirdim.
Cümleten duyun lan beni. Gördük ki Necmi abimiz bileğine sağlam. Çünkünü bir yumrukta oyunu sönen ırz, iffet, ahlak, izzet düşmanını am yaptı, yedi bitirdi. Adam ertesi gün tası tarağı ve yar... Tövbe tövbe.
Eşyalarını bile almadan başlamış diyorlar.
Toplayıp kaçtı lan mahalleden.
Ee sekiz dokuz dakikada Necmi dövmüş onu.
Alkış lan. <laughs> Yüreğine de sağlam. Bu diyarların en güzel çingenesi, yedi düvelin bir numaralı çengisi, Kanarya Hayriye'mizin de aşkı, sevdası bile sığdı o yüreğe be.
Aslanım benim.
Alkış lan, alkış. Ve karaciğeri, dalağı, böbreği de sağlam ki beygir kovasıyla içti bitirdi pizi. <laughs> O zaman ne oluyor lan? Necmi abimiz sınıfı geçiyor. Ey yavrum ey be! Ve damadımız olmaya hak kazanıyor. Alkışlan! <laughs>
Ver bakayım.
Sınıfı geçtim. Çünkü sınıfa yazıldığım gün bütün roman kardeşlerim, bütün çingene arkadaşlarım beni bağrına bastı. Dünyanın en namuslu, en renkli, en güzel yürekli insanlarına, çingene dostlarıma sağ olun be. Ben, ben size layık bir damat olmaya, bir Arnavut delikanlısı olarak söz veriyorum.
Ey be! Aslan abim benim.
Sevmeye hiç kıyamam ki seni ben. Ah, selam. Ee, Avlanırsın, kullanırsın çingenem. Sevmeye hiç kıyamam ki seni. Tamam, kalın burada. Eyvallah. Ulan.